Arkadaşlar, Almanya'ya gelince aman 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 dikkat edin. Şu olayı yapmayın. Martıları beslemeyin. Ördekleri beslemeyin. Yani ekmek alıp da <laughs> martıyı, ördeği beslemeyin. Neden biliyor musunuz? Arkadaşlar, 2500 euro bir kişiye ceza geldi. Neden biliyor musunuz? Adam her gün gidiyor, martılara ekmek atıyor. Martıları besliyor. Bunu şikayet ediyorlar Almanlar. Bunu kesin moruklardır. Alman morukları. Şikayet ediyorlar. Polisler ne yapıyor? <laughs> Pusuya yatıyorlar. Bu adamı yakalıyorlar. Sanki adam çok büyük suç işledi. Ya martı besleniyor ya. Bu kadar saçma olaylar oluyor arkadaşlar Almanya'da. Yani bazı şeyler akıl ermez oldu. Yani o kadar kaçak, o kadar büyük sorunlar varken adamlar yok martı besledi, yok kedi besledi diye insanları hapse atıyorlar veya cezayı kesiyorlar. Yani Almanya'ya gelmeden önce iyi karar verin arkadaşlar. Yani gelip de sakın hayvanları besleyeyim demeyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. <laughs> Yeni bilgilerle görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.